iki bin yirmi yılındaki pandemi ve daha sonra yaşadığımız İzmir ve iki bin yirmi üç yılı altı Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketiyle birlikte arsaya olan talep oldukça arttı. Ee, yine başka etkenler de söz konusu. O da e, bildiğiniz üzere son yıllarda konuta erişimle ilgili çok ciddi e, problemler var. Hem finansman anlamında hem e, fiyatların yükselmesi anlamında hem de tedarik anlamında. Bu tabii arsalara olan ilgiyi oldukça e, artırdı. Depremden hemen sonra özellikle İç Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesinin de biraz batı e, tarafı, yani Eskişehir, Beypazarı, Kırşehir bu e, noktalarda çok ciddi bir talep artışı ve doğal olarak da fiyat artışı e, meydana geldi. E, pandemi ve konuta erişim talebi olan müşterilerimiz ise daha fazla İstanbul'un yakın bölgelerinde, aynı zamanda e, Çanakkale, e, yani Ege'nin kuzey bölgelerinde ve Antalya bölgesinde yoğun e, arsa talebinde bulundu. Şu anda en çok talep gören e, bölgelerde bu yönde. Yapmış olduğumuz e, analizlerde e, ortalama bir e, imarlı arsanın e, fiyat artışının yüzde iki yüzün çok çok üstünde olduğu, yani yüzde iki yüzlere vardı. E şimdi baktığımız zaman da Türkiye'de işte gerek döviz gerek, gerek altın e, fiyat artışlarına baktığımız zaman, kur artışlarına baktığımız zaman e, arsanın bundan çok çok daha e, yukarıda olduğunu görüyoruz. Şu anda e, gerek konut gerek e, arsa e, enflasyonun çok üstünde e, değer kazanıyor. Bu yüzden de yatırımcısına oldukça e, karlı bir yatırım yaptırmış oluyor. Artık e, özellikle iki bin yirmiden beridir insanlar e, bunu bir yatırım aracı olarak görüyor. Bizim yine yapmış olduğumuz analizlerde Bir arsa e, yatırımı yapan kişinin önümüzdeki beş yıl içerisinde yeniden arsa yatırımı yaptığını görüyoruz. O nedenle de artık sadece bir kullanım veya ihtiyaca yönelik değil, gerçekten bir yatırım aracı olarak hayatımıza girdi. iki bin yirmi üç yılında e, gayrimenkulde konut dışı satış olarak geçer arsa satışları. E, konut dışı e, satışların yüzde elli sekize vardığını görüyoruz. Yani aslında şu anda satılan e, iki gayrimenkulden bir tanesi arsadır. Maalesef bu talebin artışıyla birlikte e, suistimaller de e, arka arkaya gelmeye başladı. E, arsa çok teknik bir iştir. E, insanlar açısından hemen anlaşılabilir, hemen e, kavranabilir değildir. Arsa vardır, tarla vardır. E, kiminde tam, tarım arazisi yapılır, kiminde konutlaşma yapılır, kimi sadece turizm arazisi olarak kullanılır. E, toplumumuz daha bu konulara çok hakim olmadığı için maalesef e, suistimaller e, ortaya çıktı. Arsa yatırımı yaparken dikkat edilmesi gereken çok önemli kurallar var. Bir kere arazilerin mutlaka imarlı e, olmasına bakılması gerekiyor. Kendilerine gösterilen arsayla e, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğümüzün parsel sorgu denilen e, uygulamasındaki e, noktanın tuttuğuna mutlaka e, bakılması gerekiyor. Altyapı çok önemlidir arsalarda. Altyapının yakınında olup olmadığı veya arsanın içerisinde altyapı olup olmadığına bakılması gerekiyor. Bu teknik e, durumlar ortada e, yoksa da o arsada e, talep edilmemesi gerekiyor. Tarım arazilerinin e, kooperatifleşme vasıtasıyla tiny house'lar konulması, çoklu tiny house'lar e, konulması, e, yakında bunlara devletimiz mutlaka bir müdahale e, gösterecektir. E, hem tarım arazilerimiz e, burada e, bozuluyor, hem de aynı zamanda e, açıkçası insanların yarın mağduriyetleri e, ortaya çıkacak müdahale, devletimizden müdahale geldiği e, andan itibaren. Bunun birkaç e, olumsuz etkisi olacak. Bir kere öncelikle bunlar tarım arazisi, tarım yapılsın diye e, devletimiz tarafından planlanmış e, arazilerdir. Bunlarda böyle bir köy üç yüz tane iki yüz tane tiny house yapılması doğal olarak dip sularına e, işte şampuanın, deterjanın, atığın karışmasına neden olacak. Oysa ki orası tarım yapılsın, verimli tarım yapılsın diye tutulan e, arazilerimiz. E, ikinci etken ise insanlar orada kendilerine ait bir e, yerleşim alanı, bir evleri olduğunu e, düşünüyorlar. Oysa ki ilerleyen dönemlerde bu kadar çoklu bir e, konutlaşmaya devletimiz müsaade etmeyeceği için yarın hayal kırıklıkları ortaya çıkabilir. Tapulu bir konutumuzun emlak vergileri, çeşitli devlete e, yükümlülükleri var. Bu yine tiny house'ların e, vergisel anlamda da hiçbir e, yükümlülüğü olmadığı için e, devletimiz açısından da bir vergi kaçağı ortaya çıkıyor.
Konutlara talebimiz azaldı. E, faiz oranları ve yüksek olduğundan ötürü.
Şu anda e, tüm talepler arsa ürününe döndü. Şu anda insanlar e, arsalara yatırım yapma peşinde şu anda. Konutlarda e, şöyle söyleyeyim, ayda e, on kişi, on beş kişi falan ararlar. E, tabii kendi keselerine göre bakıyorlar sonuçta. Kendi keselerine göre bulmadığı takdirde de bu sefer de e, yatırım için arsaya e, yönel, yöneliyor kendileri. Ondan dolayı da biraz e, konutlarda biraz şu anda e, dediğim gibi e, durgunluk var. E, arsalarda da biraz şu an revaçta. İstanbul'a yakın olan bölgeler genelde e, Silivri bölgeleri, e, Çerkezköy bölgeleri, işte Çatalca, en çok da istenilen taraf Çatalca zaten ama yakın olduğu için İstanbul'a. Onun haricinde tabii ki kesesi uygun olmayanlar için de Silivri tarafları, Çerkezköy tarafları, e, Çanakkale e, taraflarına yakın bölgelerde yatırım yapmak için e, başvurular oluyor.